Herkese merhabalar. Düzce Fiat Simge Otomotiv'den satış danışmanı Murat Öztürk ben. Bugün yeni yüzüyle, yeni kimliğiyle karşımıza çıkan Fiat 600e aracımızdan bahsedeceğim. Aracımızın ön kısmında yeni 600 logomuz, krom kaplama, ön park sensörlerimiz, gülümseyen yüzüyle yeni led farlarımız, dodikler üzerinde bulunan sonik sensörlerimiz ki kör nokta uyarı sistemi için olan sensörler, 18 inç elmas kesim alüminyum alaşım jantlarımız, aynı zamanda piyano bilek kaplama, katlanır ısıtmalı yan aynalarımız ve kapı altlarında bulunan krom kaplamalı 600 logomuz bizi karşılamaktadır. Aracımızın arka kısmına geldiğimiz zaman LED stop farlarımız, çevre dostu, elektrikli olduğunu gösteren E logomuz, 180 derece geri görüş kameramız ve eller serbest özelliğiyle kendiliğinden açılan bagajımız bizi karşılamakta. Bagaj hacmimiz 360 litre olup gayet geniş, ferah bir hacme sahip. Aynı şekilde dokunmadan bagajımızı kapatma özelliğimiz de var. Aracımızın iç kısmına geldiğimiz zaman 7 inç gösterge panelimiz, 10.25 inç multimedya ekranımız, tuşlu vites takımımız, kablosuz şarj özelliği olan kablosuz şarj pet yuvamız, 3 farklı sürüş moduna sahip tuş takımımız, elektrikli, dokunmatik park frenimiz, aracımızda fil dişi, Fiat monogramlı turkuaz renkli dikişlere sahip deri döşememiz, ön koltuklarda ısıtma, sürücü koltuğunda ise masaj ve ısıtma mevcuttur. Aracımızın güvenlik özelliklerine gelince, aracımızda kör nokta uyarı sistemi, şerit takip asistanı, 360 derece panoramik park asistanı, 180 derece geri görüş kamerası, yorgunluk asistanı, otonom acil durum freni, acil yardım çağrısı e-call, trafik işareti algılama, akıllı adaptif hız sabitleme mevcuttur. Bütün bunlara ek olarak 8 farklı renkte sürüş keyfi yaratan iç ambiyans aydınlatma Fiat 600'ün güzel özelliklerinden biridir. Evet, Fiat 600 ve tüm araçlarımızla alakalı bilgileri edinmek için sizleri Düzce Fiat Simge Otomotiv showroomlarına bekliyoruz.